Bir hafta veya en fazla iki hafta önce kasabamın arkasındaki yoğun ormanlarda uzun bir patikada yürüyüşe çıktım. Yaklaşık bin kişilik sıkı bir kasabada yaşıyordum. Bu yüzden büyük nüfuslu şehirlerden oldukça uzaktaydık. Sınırlarındaki ormanlar çok düz ve dağlar veya tepeler yoktu. Ama birkaç gölet ve ortasından akan bazı küçük nehirler vardı. Bu nehirlerden birine doğru yürüyordum. Daha önce birkaç kez orada vakit geçirmiştim. Ama bugüne kadar hiç orada kamp yapma şansım olmamıştı. Daha önceki zamanlardan hatırlayabildiğim kadarıyla yaklaşık üç saatlik bir yürüyüşün neredeyse kuzeye doğru tarafında olduğunu biliyordum. Ağaçlar arasında yürürken etrafımdaki yaprakları çırpınan kuşlar ve diğer hayvanlar dışında çok sessizlik hakimdi. Hiç insan veya doğa yürüyüşçüsü yoktu ve hiç kimseyle karşılaşmayı planlamıyordum. Çünkü bu bile bir patika değildi. Açık ormandı. Ancak nehirin kırk beş dakika uzağına vardığımda biriyle karşılaştım. İkimiz de birbirimize doğru yürümekteydik ve her ikimiz de birbirimizi birkaç ağaçla ayrılmış birkaç metre uzaklıkta fark etmemiş gibiydik. Benim de bir şaşkın ve neredeyse sinirli bir bakışım olduğunun farkındaydım. Bu ormanın ortasında, patikasız bir yerde birini bulmak gerçekten alışılmadık gelmişti. Ama adamın da aynı bakışı hakimdi. Sessizliği bozmaya ve merhaba demeye hazırlanıyordum. Ama bir saniye sonra yüzü hafif bir gergin gülümsemeye dönüştü ve kenara doğru yürümeye başladı. Ben de onun yolunu takip ettim ve yürümeye devam ettim. Ama biraz daha uzaklaştıktan sonra geriye baktım ve adamın artık yürümediğini, neredeyse koşarak uzaklaştığını gördüm. Birbirine çarpmak biraz tedirginlik verici bir his uyandırmıştı. Ama onu öyle uzaklaşırken görmek işleri daha da garipleştirmişti. Adamın görünmek istemediği veya birbirimizin neredeyse imkansız bir şekilde karşılaşmış olma olasılığını aldırmadığı gibi bir hissiyat vardı. Her ne olursa olsun kendi işime devam ettim ve nehir boyunca yolumu yürümeye çalışıyordum.
Burası bir kamp alanı değildi. Bu yüzden çantamı ve çadırımı en düz alanın üzerine bıraktım. Sonra güneşin batmak üzere olduğunu görerek bir ateş yaktım. Etrafımda bulunan rastgele çubukları ve dalları ateşe attım ve en az birkaç saat yanacağından emin olmuştum ateşin. Kasabadan uzaklaşıp yıldızların çıkmasını beklemeyi umuyordum. Sıklıkla Samanyolu'nu görebiliyorum ve bu manzarayı kaçırmak hiç istemeyeceğim bir şeydi. Beklerken saatler geçti ve sessiz ormanın arkasından belirgin bir ses geldi. Ayak sesleriydi bu. Yavaş ve dikkatli adımlardı. Döndüm ve etrafta pek bir şey göremedim. Ama etrafa bakarken ayak sesleri durmuştu. Yani belki onları göremesem de onların beni gördüklerini anladım. Çantamı aldım ve ağır hizmet tipi bir el fenerini alarak ağaçlara doğru ışığa yönelttim. Şimdi oldukça uzaklardan görebiliyordum ama lambayı sağa sola hareket ettirdikçe kimseyi görememiştim. Bu ürkütücü his artarken kalp atışlarım hızlanmaktaydı. Orada herhangi biri var mı diye tekrar sordum. Merhaba, kimse var mı diye tekrarlayıp duruyordum. Ama hiçbir adım sesi veya ses gelmiyordu. Bir an düşündükten sonra duyduğum yere doğru yürümeye başladım. Belki yanıldığım bir şans vardı ama emin olmam gerekiyordu. Dikkatlice ağaçların arasından geçerken feneri sürekli olarak öne doğru tutuyordum ve sesin nereden geldiğini düşündüğüm yere vardığımda ışığı sola doğru hareket ettirdim. Ve ağaçların arkasından büyük bir adamın silüetini birden gördüm. Yalnızca yirmi fit uzaklıktaydı. Ama üzerine ışık tutulmasına rağmen hala hareketsiz duruyordu. Hızlı düşünme refleksiyle tepkisiz kalmaya çalıştım ve feneri ormanın içine doğru hareket ettirerek onun beni gördüğünü görmemiş gibi davranmaya çalıştım. Sonra çadıra doğru yürümeye başladım. Mümkün olduğunca rahatsız olmamış gibi davranmaya çalışıyordum. Çantamı alıp bir kez daha etrafa bakındım. Sonra hızla çadırımı ve kamp ateşimi geride bırakarak nehir boyunca ormandan arkama bakmadan uzaklaştım. Bir süre sonra arkama baktım ve kimseyi görememiştim. Hızla kasabaya yürüyerek eve ulaştım. Umarım bir daha böyle bir olay yaşamam.
Evimi birkaç mil ötedeki ormana yakın bir yere taşımıştım. Evim çevresinde birçok ormanın bulunduğu kırsal bir bölgedeydi. Bu yüzden burada kamp yapmak oldukça yaygın bir şeydi. Gittiğim yerde pek bilinmiyordu. Sadece birkaç karavanın sığabileceği bir kamp alanıydı. Orayı seviyordum. Çünkü nadiren başka kimseler olurdu ve arabamın sığabileceği geniş bir yolu vardı. Çimenlik alana vardığımda her zaman park ettiğim yer boştu. Ama ormanın içerisinde bir adam yalnız başına hareket ediyordu. Bu dikkatimi çekmişti. Neyse diyerek geçiştirdim. Hiçbir planım yoktu. Bu yüzden bir süre içeride kaldım ve dışarı çıkmadan önce çadırın dış kampını kurdum. Kurduktan sonra kamp ateşini dışarı çıkarak yaktım. Gün batarken ateş iyice harlanmıştı ve ateşin yanında oturarak hala nerede olduğunu merak ettiğim ve gündüz gördüğüm adamı düşündüm. Gecenin ilerleyen saatlerinde adamın neden dönmediğini ve nerede olduğunu merak etmeye başlamıştım. Saatime baktım. Neredeyse gece yarısıydı ve karanlıktı. Yaklaşık dört saat önce görmüştüm onu. Yani ilk geldiğim zamanda. Ormanda bir süre onu aramaya çalıştım. Yakın mesafelerden fazla uzaklaşmayarak. Biraz ilerimde bir çadır gördüm. Bu ona ait olmalıydı. Çünkü ateş ufak da olsa hala yanmaktaydı. Adamın çadırın yanına biraz daha yaklaşıp gerçekten orada olmadığından emin olmak için bağırdım. İçeride misiniz diye seslendim. Yanıt gelmedi. Çadırların çevresinde durdum ve etrafıma bakındım. Ormanın içinde kaybolmuş olabileceğimi düşünerek etrafı gözlemliyordum. Ama etrafta kimseyi göremedim. Birden bir ağacın yanında bir hareket fark ettim. Durup ne olduğunu anlamaya çalıştım. Yavaş yavaş bir adamın silüetini görmeye başlamıştım. Adamın hala olduğu yerde durması ve sanki görünmemeye çalışıyormuş gibi yapması bir korku dalgası üzerime çökertmişti. Ve ona baktıkça onun çadırdaki adam olup olmadığından emin olamıyordum. Birkaç adım geri çekildim ve hızla karavanıma girdim. Pencereden dışarı bakıp adamın hala aynı yerde olduğunu gördüm ve bana doğru bakmaktaydı. Küçük bir tereddütten sonra hızla ön kabinime geçip karavandan ayrıldım.
Her düşündüğümde beni korkutan şey o adamın çadırdaki adam olup olmadığı değil, sadece ormanda duran başka birinin olup olmadığıydı. Belki de çadırdaki adama bir şeyler yapmıştı veya belki birlikteydiler ve çadırdaki adam fark etmeden beni izlemekteydi. Ama neyse ki oradan uzaklaşabilmiştim. Evet, bugün birbirinden farklı iki korku hikayesini dinlediniz. Umarım videoyu beğenmiş ve kanalıma abone olmuşsunuzdur. Kendinize iyi bakın. Viper kaçar.